Arıyoruz efendim. Tamamdır efendim. Tamamdır efendim.
Seyhan Belediyesi'nin bu geniş meydanında sizleri, Seyhanlı hemşerilerimizi ağırlamayı, sizlerle bu geniş sofralarda birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularıyla bir arada olmayı hayal ediyordum. Ve bugün görüyorum ki bu hayalim gerçekleşti. Birlik, beraberlik ve kardeşlik duyguları içerisinde yaşama hayalimize ortak olarak bizlerle yol yürüyen ve bugün, bugün kutsal Ramazan ayımızın, mübarek Ramazan ayımızın en böyle maneviyat yüksek günlerini yaşadığımız bu günlerde davetimizi kırmayarak soframıza gel- gelip bizlerle ortak olduğunuz için, bu duyguya ortak olduğunuz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte yaşam tarzlarımıza karışmadan saygı göstererek, inançlarımıza saygı göstererek ve kimliklerimize saygı göstererek hep birlikte yaşama arzusundayız. Ve biz de Seyhan Belediyesi olarak sizlere hizmetlerimizi getirirken bu düşüncelerle hareket ediyoruz. Bunları hizmetlerimizde, sizlerle olan ilişkilerimizde, yaklaşımlarımızda birebir yaşadığınızı, gördüğünüzü umuyorum. Ramazan ayının bu maneviyatı yüksek günlerinde yanı başımızda, yanı başımızda insanlar öldürülüyor, insanlar katlediliyor. Yıllardan beri Filistin'de, son zamanlarda Suriye'de inançları yüzünden, yaşam tarzları yüzünden, kimlikleri yüzünden insanlar zulme uğruyor ve katlediliyorlar.
Her nerede olursa olsun bu tür katliamlara, bu tür zulümlere ve terörün her türlüsüne karşı olmamız gerekiyor. Ve bugün burada olduğu gibi el ele birlikte mücadele etmemiz ve ses vermemiz gerekiyor. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan giderek son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Yurtta barış, dünyada barış diyorum. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun diyorum.
Bu ülkenin sofralarının daha bereketli olduğu, emeklilerinin, yaşlılarının onurla yaşadığı, gençlerinin umutla bir geleceğe baktığı bir Türkiye bugün yok. Ama emin olun, Cumhuriyet Halk Partisi çok yakında yeni Cumhurbaşkanıyla böyle bir ülkeyi kuracaktır. Buna inancınız tam olsun. Direncimiz, gücümüz, kuvvetimiz, kadrolarımız var. Çünkü bizim yolumuz Mustafa Kemal'in yoludur diyorum.
Burada birlikte her gün Ramazan'da iftar sofrası kurmuştuk. Aynı manzaranın devam ediyor olması beni ziyadesiyle mutlu etti. Sizlerle birlikte olmak, Ramazan'ınızı kutlamak benim için büyük bir şeref. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili kardeşlerim. İşte Ramazan ayı, bakın ne kadar güzel. Neredeyse üç bin dört bine yakın insan bir araya gelmiş. Ne yapacaksınız husumeti, kini, nefreti? Atın, sarılın birbirinize. Kardeşlikten öte bir şey yok.
Bizi bir araya getirdiği için Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Mübarek Ramazan ayımızın iftar yemeğine hoş geldiniz. Seyhan'da çok güzel şeyler olacak.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
Bana bir eğlence. Pekala, geliyorum. Seni keçi sakallı seni. Hop! İşte geldim.
Merhaba.
Hoş geldi, külde pişmiş, gözleri şişmiş, bal kabağı.
Aman Karagöz'üm, neler yapıyorsun? Bak sana ne getirdim.
Ya ne getirdin Hacı Cavcav?
Dondurma arabası.
Allah Allah, ne yapacağım ya ben bu dondurma arabasını?
Sen
Merhaba Karagöz amca, merhaba.
Merhaba, merhaba da sen beni nereden tanıyorsun ya? Şöyle gel bakalım ışığın altına.
E çünkü Karagöz'e benziyorsun.
Heh. Tabii ben Karagöz'üm de sen kimsin peki?
Benim adım Aliye, Aliye.